Merhaba, bu yeni videoda size biraz yine içimi dökmek istiyorum. Çünkü hani bu videoların amacı genel olarak içimi dökmek, bir şeyler paylaşmak, bir şeyler anlatmak. Bunu birçok kimsenin bu videoları izlemeyeceğine yönelik hem inancım hem gördüğüm şeylerden kaynaklı güvenerek yapıyorum. Ya dileyen izleyebilir yani, pek böyle beni ilgilendiren ya da rahatsız eden bir durum yok. Çünkü anlattıklarım şeylerde böyle genelden çekineceğim ya da utanacağım bir şeyler yok. Şimdi hep böyle çekindiğim bir şey var. Şikayetlenmek. Ama bunu şikayetlenmek anlamında anlatmayacağım. Çünkü böyle şikayetlenmek sanki bir alternatif varmış ya da nasıl diyeyim, şikayetlenirsen şikayet ettiğin şeyden en azından kaçabileceğin ya da uzaklaşabileceğin, her ne diyorsak yani orada olmayabileceğin bir şey varsa şikayetlenirsin. Ama hayatım benim şu an e, ekseriyetle olması gerektiği gibi gidiyor. Böyle de olunca ve gerçekten sahip olduğum nimetleri görünce şikayetlenmek maksadıyla bir şeylerden yakınmak pek hoşuma gitmiyor. Çünkü gerçekten hani iyiyim, iyiyim. Ufak tefek böyle, benim için ufak tefek olmasa da ufak tefek kalan, geçmişle kıyas ettiğimde, yani, yani dünle bugünüme baktığımda, yani şu an gerçekten çok böyle iyi bir durumdayım diyebilirim. İyi bir durumdayım diyebilirim. Benim biraz kafaya taktığım şu sıralar sınav süreci yaklaşırken ders yükünün yoğunluğu, biraz ders çalışmakta zayıf kalmam ve bu nedenle de Kendimce zayıf kalmam ve zayıf kalmam hani bakacağız, göreceğiz ne olacak. Ama biraz kendi kendimi yiyorum bu süreçte. Ve hani bu sınav sürecidir, işte derslere çalışmaktır, bunlardan bağımsız olarak iyiyim genel olarak. Ben hayatımda böyle hayal, hayalini kurmakta zorlanacağım bir iyiliği yaşıyorum. Hani şey falan değil. Hayalini kurmakta zorlanacağım bir iyi durumu yaşıyorum. Nasıl hayalini kurmakta zorlanmak derseniz, ee, insan, e, insan demeyeyim, şahsım adına konuşayım. Çünkü ben insanları böyle genelleyebilecek bir hem böyle kabiliyet diyeyim, hem had diyeyim öylesi. Yani yetenek, kabiliyet, yetkinlik, her ne dersek diyelim biri değilim. O yüzden kendi adıma konuşmam gerekirse kendimden beklentim benim çok böyle daha azdı. Azdı yani. Hayattan beklentim, kendimden beklentim çok daha azdı. Hani Rabbim ne verir? Ben çalışırım, çabalarım. Rabbim ne verir? Ne gösterir? Hani çalışırsın, çabalarsın. Ama her şey böyle çalışmanın, çabalamanın sonucu değil sanırsam yani tam böyle. Bu benim kendi fikrim ve çok da böyle bir arkasında anlam sağlam bir biçimde hani insanlara tavsiye edebileceğim, ders alınabilecek bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Ama kendim için inandığım, kendim için e, hayatta böyle bir şeyleri yaşamak için inandığım şekil bu şekil. Hani estağfurullah eğer haddi aştıysam estağfurullah lazım.
Demek istediğim şey, ben çabalarım, çalışırım. Yani yanlış da yapabilirim, doğru da yapabilirim. Belki gereği kadar çalışmayabilirim ama bir şeyleri veren Allah. Yani ben çalıştım, çabaladım diye çok böyle iyi olacağım diye de bir şey yok. Ama çalışmanın, çabalamanın karşılığını verecek olan, veren de Allah yani. O yüzden ben biraz çalışayım, çabalayayım, iyi olur sanırsam. Yani iyi olur. Tam layıkıyla çalışamıyorum. Çalışmıyorum biraz da. Bu dönem dönem e, değişen bir durum oluyor. O yüzden <laughs> çalışabildiğim süreçte böyle çalışmak benim için değerli bir şey. Yavaş yavaş da olsa çalışıyorum ama başarısız olmanın bir korkusunu da taşıyorum. Ha, nereden geldik buraya? Aslında anlatmak istediğim şeylerden birazı da böyleydi. Korkuyorum başarısız olmaktan. Ha, dünyanın sonu mu? Değil ama korkuyorum çünkü ya matematik bölümü okuyorum. Bir önceki videoda da bahsettim bundan. Ya korkuyorum, bunun nedenini böyle çok böyle mantıklı bir biçimde şu an açıklamanın da bir manası yok. Sadece ben hakkını verebilecek miyim? Yani Allah bana bir akıl fikir vermiş, imkan vermiş, imkan vermiş çünkü e, imkan vermiş. Ben bunun hakkını verebilecek miyim korkusunu taşıyorum. Bu korku da beni böyle biraz maalesef ümitsizliğe sevk ediyor. Ümitsizlik iyi bir şey değil. Kendimi kaptırmıyorum. Eskiye kıyasla, böyle eskiye nazaran ümitsizliği daha az taşıyorum ama ister istemez böyle biraz kaptırıyorum. Bu da biraz İster istemez etkiliyor. Böyle kamera karşısında konuştuğumda ama biraz rahatlamış oluyorum. Ee, dürüst olmak gerekirse normal birine burada oturup anlattıklarımı pek anlatamam. Hem e, şöyle bir şey var. Bir insana bu kadar bir şeyi paylaşmak en azından o insan için iyi olmayabilir. İkincisi olarak da burada anlattıklarım benim çok şahsi sorunlarım. Çok şahsi sorunlarım. İnsanların hayatlarında çeşit çeşit zorluklar var ve ben hani e, bazı insanların yaşadığı zorlukların çok azını yaşıyorum. Kendiminki de zorluk, bana göre zorluk ama yani tahmin edebiliyorum. Ben hani görünürde dahi o zorluğu çekiyor olsam zor gelir bana. Böyle de olunca diyorum bunlar hani benim şahsi sorunlarım, sıkıntılarım. Çok da bir ehemmiyeti yok. İnsanlara anlatacak, böyle dert yanacak kadar ehemmiyeti yok. Ehemmiyeti olduğunda da zaten e, sabretmeye çalışıyorum. Sabredemediğim zamanlar da oluyor artık. Dediğim gibi şahsi meseleler bunlar. Daha sonrasında dedim ders sıkıntıları var. İster istemez bunaltıyor, ister istemez. Size karşı böyle konuşmanın bana olumlu etkisi de ne biliyor musunuz? Hani zihnimde konuşan, zihnimde düşündüğüm şeyler ile dile getirdiğim, dile getirmeye çalıştığım şeyler aynı şeyler olmuyor. Dile getirmeye çalıştığımda hani hangi düşüncenin dile getirilmesi ya da nasıl böyle oturaklı bir anlamda söyleyeyim. Bir şeyleri dile getirmeye çalıştığımda aslında olayların düşündüğümden daha olumlu olduğunu görüyorum. Daha olumlu konuşmaya çalışıyorum.
Böylece mesela geçen videoyu attığımda ya doğrum vardır, yanlışım vardır, oraları geçiyorum ama bazı şeyler beni böyle daha olumlu etkilemişti. Bu da benzer bir şekilde olur muhtemelen. Ders çalışma konuları da o şekilde. Yani biraz da bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hayatı böyle normal akışı içinde seyretmek benim için güzel bir tecrübe oluyor. Yani normal akış derken ortalama bir biçimde hayatı seyretmek, böyle arkana yaslanıp insanların arasındaki ilişkileri güzel, hani e, normal bir biçimde uçlara sapmadan, böyle çok uç düşüncelere kapılmadan, marjinal düşüncelere kapılmadan seyretmek benim için keyifli oluyor. Elbette yani böyle uç düşünceler, marjinal düşünceler derken böyle mutlak, yani doğru dediğimiz doğru, doğru dediğimiz demeyeyim, herkes doğruya doğru demiyor ama doğru olduğunu bildiğim, emin olduğum şeyler var. Hani bunların sorgulanması anlamında demiyorum ama daha önce görmediğim böyle hayatın kendi içinde işleyişleri, detayları, böyle hayat bir şekilde akıyor böyle bir yerden bir yere, hani bir şeyler oluyor, bitiyor bir akış içinde ve bunu eskiden böyle seyretme kabiliyetine pek sahip değildim. Anlam veremezdim bir şeylerin oluşuna, bitişine, yani böyle bir bakış açısına sahip değildim. Yani bakayım da şu hayat nasıl hani yaşıyorlar, nasıl yaşanıyor gibisinden bir bakış açısına sahip değildim. Allah'ıma çok şükür Bir şeyleri seyrediyorum, bakıyorum. İşte insanlar hayatlarını bir şekilde yaşıyorlar. Ben hayatımı bir şekilde yaşıyorum. Yani bunu anlatmam bayağı zor. Hayatın böyle seyrine bakmak. Hayatın böyle biraz yaşanılası olması benim için. Geçmişe kıyasla o böyle keyifsizlik hissinin azalması, tarifi zor hisler mi benim için bunlar. Ha şöyle de söyleyemem. Her şey toz pembe ya da bu hisler çok anlamlı hisler anlamında söylemiyorum ama hayattan keyif almak bir yerde yediğin yani bir şeyden keyif almak, içtiğin bir bardak sudan keyif almak, hani keyif almak, keyif almazken kendimi biraz suçlu hissediyordum bu konularda. Her zaman da keyif aldığımı söylenemez ama demek istediğim şey hayatta bir şeylerden keyif almak güzel bir şeymiş. Yani insanların böyle hayatın akışını seyretmek güzel bir şeymiş. Bunlara çok böyle anlamlar yüklemek de istemiyorum çünkü böyle keyif alınan her şeyin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ve bu yeni keyiflerle, bu yeni bakış açısıyla beraber bunlara binaen, yani bunların üzerinde bunlara dair yapılan yanlışlarım da oluyordur elbette. Halime şükür. Bakalım ne olacak, bakalım sınavlarım ne olacak, bakalım çalışacak mıyım? Çalışamam belki, belki çalışmam kendi tembelliğimden olur, bilmiyorum, bakalım. Ee, göreceğiz. Şimdilik size e, böyle söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.